Arkadaşlar öncelikle hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte yeni bir film dizi incelemesiyle beraber karşınızdayım. Geçen hafta videoya giremedim. Bunun sebebi yok, sebep bulamadım ama kanalda 22 tane video paylaşmışım sadece 2 ayda ve adını siz söyleyin, ister istemez bir ara vermek istedim. Ama şimdi videolar gelmeye devam edecek. Bugün inceleyeceğimiz film Bu Olsa değil. Bu olsa iyiydi ama ne anlatacak? Ne anlatıyordum ben ya? <laughs> Hadi. O film bu şurada göreceğiniz üzere Recep İvedik 2. Şimdi Recep İvedik 1'in incelemesini zamanında yapmıştık. Kanalımızda videosu var. İzleyebilirsiniz. Ya da şurada bir yere kartlar kısmından bırakırım. Şimdi Recep İvedik'in ikinci filminde Recep'in babaannesi tarafından sürekli baskı altında olduğunu görüyoruz. Ve babaannesi istiyor ki toplum tarafından saygınlık kazansın, iş bulsun, bir de evlensin istiyor. Ve evlenmediği takdirde diğer tarafa gözünün açık gideceğini belirtiyor. Recep de uzun bir süre iş aramadığı girişimlerinde buluyor ama sürekli kovulduğu için en sonunda dedesinden kalan reklam şirketinde çalışmaya başlıyor. Zaten olaylar da buradan ilerliyor. Dedi. Reklam şirketinde çalışmasının ardından ikinci iş olarak evlilik. Reklam şirketinde tanıştığı arkadaşı ona da yardımcı olmaya çalışıyor. Sosyal medyadan sevgili bulmaya çalışıyor Recep'e. Bir sürü kızla tanışıyor. Bir sürü kızla buluşmaya çıkıyor ama hepsinde işini batırdığı için aradan belli bir müddet geçiyor ve Recep bir de basın toplantısında güzel bir konuşma ile halkın saygınlığını kazanıyor. Ve sevgili bulmak için gittiği son yer olan kostüm partisinde ninesinin onu araması sonrası ninesinin hastaneye kaldırıldığını öğreniyoruz. Ve orada ninesi diyor ki Recep diyor bana gelinimi getirdin mi? Recep reklam şirketinden tanıştığı birini, yani daha doğrusu ona kız arkadaşı ayarlayan kişiyi kız kılığında oraya getiriyor. Ninesi diğer tarafa göz açık gitmesin diye. Diğer tarafa açık göz açık gitmesin diye götürüyor ama ninesi ne yazık ki orada Recep'in son esprisini yapıp şuraya koymuşumdur o sahneyi. Koymadıysam da filmin en başlarında ninesinin Recep'e bahsettiği bir sandık vardı. Mavi sandık. O sandıkla ilgili esprisini yaptıktan sonra kalbi duruyor ve orada Recep'in babaannesinin hikayesi son bulmuş oluyor.
Bunun ardından filmin sonlarında Recep o mavi sandığı nihayetinde açıyor ve <laughs> babaannesinin ona attığı son kazığa denk geliyoruz. El hareketi çekmiş bir şekilde de onu fotoğrafını koymuş. Recep'e de bu şekilde kazığını atmış oldu. Ama Recep İvedik'in favori filmim değil ama en sevdiğim filmlerinden biriydi ya. Şahan Gökbakar'ın oyunculuğu, filmin akışı, hikayesi. Yani bambaşka bir renk katmıştı çünkü çok iyiydi ya. Recep İvedik'in bütün serileri neredeyse inanılmaz. Neyse benden şimdilik bu kadar. Yarın Night Has Come filmi dizisi çok istenmişti. O gelecek. Bir yere ayrılmayın. Videolar gelmeye devam ediyor. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.